Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda 27 Mart pazartesi gelen etkinliklere, oyuncu paketlerine vesaire göz atacağım. Farklı güzel şeyler var. Yeni etkinlikler var, onlardan bahsedeceğim. Şimdi çok da lafı uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi her zamanki gibi etkinliklerden bahsedeyim. Şimdi etkinliklerde şurada bu eFootball Championship'in 3. kısmı geldi arkadaşlar. 2500 eFootball puanı kazanabiliyoruz. Buradan maçları oynadığımızda, görevleri yaptığımızda şunu kabul ediyorum deyip şöyle gördüğünüz gibi hedefler var. Bunları tamamlayarak her birinden 500'er eFootball parasıyla toplam 2500 eFootball puanı, parası dedim özür diliyorum, eFootball puanı kazanabiliyoruz. Onun dışında arkadaşlar Lig BBVA geldi. Buradan 30.000, 30.000, 60.000 GP kazanabildiğimiz etkinlik her hafta pazartesi yenileniyor bu zaten. Onun dışında gelen etkinliklerden bir tanesi de arkadaşlar bu etkinliğimiz geçtiğimiz hafta pazartesi günü Japon Ligi gelmişti. Orada Japon Ligi'nden biz takım seçip karşılaşmaları oynayıp 50 futbol parası alabiliyorduk. Konami sağ olsun, yine gerçekten bence bu güzel bir şey. Bu kez de Lig BBVA'yı getirmiş 50 futbol parasını kazanabilmemiz için. Etkinlikler bu şekilde arkadaşlar. Özellikle 50 futbol paralı etkinlik herhalde en dikkat çekenidir. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar bu eFootball Championship Vol 2 geldi arkadaşlar. Paketin en yüksek oyuncusu olarak da Casemiro'yu koymuşlar. 96'lık Casemiro 96'dan 98'e çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. Oyun içinde incelemelerimizi bir bitirelim. Onlara da bir göz atacağım. Daha sonrasında şöyle gelen giden başka ne var diye bakıyorum arkadaşlar. Bahsedeceğim bir kısım daha var. O da şu arkadaşlar. Open eFootball puanı hediyesi. Burada bakın şu ünlem sekmesine tıklayıp daha sonra eFootball puanı resmi sitesine diyerek burada da altta çıkan ekranda birçok videomda onu anlatmıştım. Birkaç videomda diyeyim, birçok demeyeyim de. Oradan giriş yaparak arkadaşlar 3000 eFootball puanı alabiliyoruz. Çok önemli değil eFootball puanları ama en azından mesela marketten 5000 eFootball puanla 5 yıldızlı bir oyuncu alabiliriz. Nisan güncellemesiyle birlikte de o 5000 5 yıldızlı oyuncular bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Şimdi şöyle sözleşme kısmına herhalde farklı bir şey gelmedi arkadaşlar. Vol 2 dışında evet. Club Selection'lar falan yok. eFootball Championship Vol 2 şimdik. Oyun içinden bir çıkalım. Bir oyunculara bakalım nasılmış seviyeleri. Diğer mesela kartlarla, mesela Kounde'nin bende bir Player of the Week kartı var. Çok memnunum. Bakalım o kartla mesela kıyaslaması nasıl. Uygulamamız üzerinden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, eFootball Hub 23'teyim. Club Selection, eFootball Championship Vol 2 son seviyeler güncellendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu uygulama takım takım ayırmış. Biz de takım takım inceleyelim olmazsa. İlk önce Milan'la başlıyoruz. AC Milan'dan iki tane oyuncu. Bir tanesi Rebic 93'ten 96'ya çıkıyor arkadaşlar. Sol açık. Oldukça hızlı bir oyuncu yapmışlar. 91 hızlı, 90 hızlanması var. Ofansif farkındalıkları falan güzel. Pasları iyi değil tabi. Sol kanat, sol açık, geri forvet ve santraforda kullanabiliyormuşuz. Santrafor'da falan da belki çok hızlı bir oyuncu olarak denenebilir. Özellikle mesela bu hafta Mbappe E kondisyon. Bu hafta belki kadroya koyulabilir. Rebic bence fena değilmiş. Özellikleri güzel yani. Dayanıklılığı kötü. Acaba süper yedeği var mı? Çok güzel. Süper yedek özelliği varmış arkadaşlar Rebic'in. Süper yedek olduğu için belki sonradan oyunu almak açısından kadroda tutulabilir diye düşünüyorum. İkinci oyuncumuz yine AC Milan'dan Bennacer arkadaşlar. Defansif orta saha 93'ten 95'e çıkıyor. Cezayirliymiş bu arada Bennacer. Defansif orta saha ve göbekte kullanabiliyoruz. Hızı çok iyi. Hızlı bir orta saha oyuncusu. Top kontrolleri, pasları iş yapacak düzeyde bir 6 numara için bence güzel. Defansif özellikleri de agresifliği çok yüksek. Diğer defansif özellikleri de ya 6 numara oyuncusu için bence güzel arkadaşlar. Bennacer'de iyi bir kart olmuş diye düşünüyorum. Gabriel Jesus 84, 94'e çıkıyor. 94'ten de takım oyun tarzıyla 97'ye çıkabiliyor. Bu adaylı sözleşmelerden Jesus'un 99'luk bir kartı gelmişti. Hatta onunla bir karşılaştırsam mı acaba? Yani belki oradan alanlar falan kullanmaz ama ya Jesus'un özellikleri fena değil. Ahım şahım olan özellikleri çok yok ama fena bir oyuncu değildir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar, Jesus'un şöyle iki kartı, Adaylı Sözleşme ve Club Selection diyorum. eFootball Championship Vol 2'den gelen kartları, top kontrolleri aynı, top sürmesi yeni gelenin daha yüksekmiş. Pasları daha iyi. Bir seviye sadece. Onun dışında şut gücü, hızlı hızlanma diğerinin bir tık daha iyi arkadaşlar. Yani çok bir fark yok arasında. Ama Jesus öyle aşırı sevilen bir oyuncu değil hani oyunda da. Belki gerçekte fanıysanız kullanırsınız ama onun dışında bence çok da yani uğruna top açılacak bir oyuncu değil, öyle söyleyeyim. Evet, benim gerçek hayatta en sevdiğim oyunculardan Alexander Zinchenko gelmiş. 93'ten 95'e çıkıyor. Keşke seviyesi bir iki seviye daha yüksek olsaydı. Hız hızlanma değerleri fena değil arkadaşlar. Pasları çok güzel. Falsosu falan nasıl? Hemen onu arıyorum. 79 falsosu var. Belki ortalar için çok tercih edilecek bir isim değil. Biraz daha defansif olarak da iyi bir oyuncu. Ve arkadaşlar sol bek, sol kanat ve göbekte kullanabiliyorsunuz. Zinchenko'yu 93'ten 95'e çıkıyor. Evet, yine Monaco'nun düşük seviyeli oyuncuları. Embolo 90'dan 93'e çıkıyormuş. Santrafor. Hız hızlanma değerleri güzel. Onun dışında çok da iyi bir özelliği yok arkadaşlar.
Ben de dünkü top açılımımda Monaco'dan bir oyuncu çıkarmıştım. Adını bile hatırlamıyorum şu an. Fofana var. 94'ten 96'ya çıkıyor. Göbek oyuncusuymuş. Defansif orta saha ve göbekte kullanabiliyoruz. Defansif özellikleri fena değil. Yani onun dışında çok daha pasları güzelmiş bu arada. 90'a 89. Ya belki kondisyonu iyi geldiği zamanlar kullanılabilir. Seviyesi fena değil çünkü Fofana'nın. Belotti gelmiş. Benim hiç beğenmediğim isimlerden bir tanesi gerçek hayatta. Çok gereksiz bir oyuncu gibime geliyor niyeyse. Kafa vuruşları herhalde, evet, kafa vuruşları çok iyi bir oyuncu. 91'den 94'e çıkıyor. Orta kafa golcüler belki deneyebilir çıkarsa. Pellegrini oyunun benim en sevdiğim oyuncularından arkadaşlar. 95'ten 98'e çıkıyor. Geçenki Roma Lazio Derby Day paketinde de gelmişti Pellegrini. Falsosu 80, bitiricilik 76, şut gücü 78. Bence iyi değerler, fena değil. Top kontrolleri güzel. Pasları 92'ye 89 güzel. Yani ben göbek değil de biraz daha ofansif orta sahada kullanıyorum ve hoşuma gidiyor dediğim gibi. İtalya kartı var bende. Ya çıkarsa mutlaka bir deneyin yani. Rafinha gelmiş. Geçen Player of the Week'te de gelmişti. 93'ten 96'ya çıkıyor. Hız hızlanma değerleri çok güzel. Dayanıklılığı güzel. Falsosunu sanırım Player of the Week'ten bir tık yüksek yapmışlar. O 79'du diye hatırlıyorum, emin değilim. Pasları çok iyi değil. Hatta hiç iyi değil tabii ki. Top kontrol, top sürmesi çok iyiymiş top sürmesi. Ya çalım falan atar Rafinha. Belki çalımlı kullananlar, çalım atan ve hızlı bir oyuncu isteyenler için güzel bir tercih olabilir. Kunde bence paketin en önemli kartı diyebilirim arkadaşlar. 95'ten 97'ye çıkıyor stoper kartı. Sağ bekte de kullanabiliyorsunuz. Hızı 82, hızlı bir stoper olur. Dayanıklılığı belki 90 dakikayı çok rahat çıkaramaz ama yine de çıkarır. Sıçraması 91. Kafa vuruşu 81. Gayet iyi bir kafa vuruş istatistikleri var, özellikleri var. Ve defansif özelliklerine bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten muazzam özellikleri var. 95, 94, 94, 93 defansif özellikleri. Gerçekten çok hoş bir oyuncu olmuş Kunde. Ben Kunde'yi de bir karşılaştırmak istiyorum. Bendeki Player of the Week kartıyla. Evet arkadaşlar, Kunde'nin bayağı özel kartı gelmiş ve en düşüğü bendekiymiş bu arada. Bendekinin defansif özellikleri diğerine göre çok kötü. 96 falan ne? Bu arada Kunde çok iyiymiş ya.
Muazzam defansif özellikleri gerçekten. Arkadaşlar, Kunde için açılır bu paket bence. Leon Goretzka gelmiş 95'lik, 98'e çıkıyor, çok güzel. Gerçi standart kartla herhalde 97'ye çıkıyor diye biliyorum. Goretzka'nın çok dengeli özellikleri var. Bayağı dağıtmışlar. Mavi özelliği bir tek alçaktan pası var. Defansif olarak da fena değil. Pasları da güzel. Hızı da fena değil. Güzel. Onun dışında şut gücü 88 ama bitiricilik falsosu düşük. Tamam, falsosu düşük ama bitiriciliği niye bu kadar az? Top kontrolleri de fena değil. Goretzka'nın bir standart kartına bakacağım. Goretzka'nın standart kartı nerede? Nerede? Evet, 94'ten 97'ye çıkıyor. Yani bir seviye yükseltmişler sadece. Serge Gnabry var. Bence oyunun güzel oyuncularından bir tanesi. Sağ açıkta kullanabiliyorsunuz. Sol açıkta da varmış. Ve sağ kanatta sol ayaklı mı? Gnabry sağ ayak. Alman oyuncu, hızı düşük olmuş. Niye bu kadar düşük hızı ya? 82 hızlanma 93. İlginç bir dağılım olmuş. Top kontrolleri çok iyi. Top sürmesi çok güzel. Pasları güzel bir forvet oyuncusu için bence. Falsosu 80, bitiricilik 79, şut gücü 86, bitiriciliği falan güzelmiş. Denge 91, dayanıklılığı 75, düşük kalmış dayanıklılığı ve süper yedek özelliği de yokmuş. Serge Gnabry'nin zayıf ayak yeteneği de güzelmiş bu arada. Serge Gnabry'yi de geçtikten sonra kime geliyoruz? Hocam Handanovic, Inter'in 91'den 94'e çıkan kalecisi. Bu arada Handanovic 92 gelmiyor muydu ya Player of the Week'ten? Hemen ona da bakıyorum. Handanovic 93 bile gelmiş arkadaşlar. Bunu niye bu kadar düşük yapmışlar anlamadım. 91'den 94'e çıkıyor Handanovic. 93'lük kaç tane kartı gelmiş. Neyse, bizi çok da alakadar etmez. Bence çok da kullanacak bir isim değil. Zaten Barella 95'ten 97'ye çıkıyor. Hız hızlanma değerleri bence güzel bir orta saha için. Pasları çok güzel. Top kontrolleri falan da iş yapar ve defansif olarak da iyi bir oyuncuymuş. Barella dayanıklılığı da çok, çok yüksek. 92 bayağıdır görmüyordum herhalde bu kadar yüksek dayanıklılık. Defansif orta saha, göbek ve ofansif orta sahada kullanabiliyorsunuz. Belki göbekte bir tık daha iş yapar. Ben ofansif orta sahada çok denedim Barella'yı. Hiç verim alamadım. Bence göbekte bir tık daha iş yapabilir diye düşünüyorum ve paketin kralı Casemiro 99'a çıkmıyor. 96'dan 98'de kalıyor arkadaşlar. Abi şu defansif özelliklere bakar mısınız? Kounde'yi katlamış bu arada ya. Muazzam, defansif olarak muazzam bir oyuncu olmuş. Pasları fena değil. Top kontrolleri iyi değil. Hızlı bir oyuncu değil tabii ki Casemiro. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas, dayanıklılık bayağı iyi özelliği var gerçekten. Kafa vuruşları da fena değil.
Defansif olarak mükemmel bir kart yapmışlar Casemiro'yu. Ve son oyuncumuz Luke Shaw arkadaşlar. Stoper'de oynuyor mu merak ediyorum. Hayır, oynamıyor. Player of the Week'ten bir stoper kartı gelmişti Luke Shaw'un. Defansif olarak biraz daha güzel bir sol bek oyuncunuz olabilir. Ben de milli takım döneminde gelen Player of the Week kartı var Luke Shaw'un. Çok kullanmadım ama fena da değildi, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videonun burada yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Club Selection eFootball Championship Vol 2'yi inceledik. Pazartesi 27 Mart pazartesi gelen paketlere, etkinliklere bir göz attık. Çok güzel oyuncular var bence Club Selection'da yine. Önceki Club Selection'da da vardı Vol 2'de. Club Selection yanlış oldu. eFootball Championship Vol 2 niye öyle bir isim yazmışlar ki? Vol 1'de de güzel oyuncular vardı. Vol 2'de de çok güzel oyuncular var. Casemiro ve Kounde bence en çok dikkat çekenleri diye düşünüyorum arkadaşlar. Videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.